Merhaba canım Yengeç Burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. İnşallah iyisindir. Hemen bakımına başlayalım. Bir şeye böyle hiddetlenmiş, sinirlenmiş bir insan çıktı. Kollarını yukarı kaldırmış. Kalbi de ön planda gördüğün gibi, kalbi dışarıda. Kollarını havaya kaldırmış. Bir isyan bayraklarını mı çektin? Bir asi ruhun mu geldi? Ya da işte neye böyle öfkelendin? Ama haklı olabilirsin. Yani sen vefakar, cefakar olarak e, sürdürdüğün bir konunu, yani konunda e, değer görememiş olabilirsin. Yani bütün emekleri, çabaları vermiş olmana rağmen kalpten duygusal yardımların oldu belki birilerine. E, her şeyin belki cefasını çektin ama hani bu şekilde e, karşılık görmeyi beklemiyordun belki, bu şekilde bir son, bu şekilde bir karşılık. Bundan dolayı öfkelendin, sinirlendin belki canım benim. Bundan dolayı bir eller kalkmış, kalp dışarı çıkmış. Yani kalpsel çabayın belki sonunu, karşılığının bu olmadığını, bu şekilde gelmesini e, beklemiyordun anlamını taşıyor. Kafa önde, bak. Kafa çok karışmış, zihinsel olarak yorulmuş olabilirsiniz. Düşüncelerden dolayı birazcık böyle e, yorulmuş olabilirsiniz. Başınızı öne eğdiren her neyse. E, bu e, ya da işte çok düşündüğünden, yani illa çok acı, çok ızdırap, ben bu şekilde yorum yapmak istemiyorum. Yani o insanın modunu düşürür ama öyle bir durumun varsa geçeceğini bil. E, seni çok düşündüren bir konu var. Bu konu hakkında yani ne e, bir tarafa varabiliyorsun, ne bir karar alabiliyorsun. Bundan dolayı e, belki yani belirsizlikler yaşıyorsun. Ama yine gelelim ki sırtın güneş şeklinde çıktı. Tırtıklı tırtıklı bir güneş enerjisi taşıyorsun sırtında. Yine senin eğildiğin yerde koca bir kalp var. Yani bir şeylerin karşılığının sonradan gelecek gelebilecek olacağını unutma. Evet canlarım, şimdi geçici bir takım şeyler olabilir. Gerek e, ilişkisel bir şey, gerek e, başka bir şey. Bunlara çok takılıp kalıyor olabilirsin. Gündeminde hep aynı şeyleri konuşuyor olabilirsin. Ama kalpte bir süpürülme enerjisi çıkmış. Bak, süpürülmüş kalp yukarı doğru temizlenmiş. Aydınlanmış, ferahlanmış. A, R, N, M, Y, L harfinden, S harfinden bir telefon alabilirsin. Ya da bir haberleşme sağlayabilirsiniz canım benim. E, küçücük yonca yaprakları aşağı tarafı kaplamış. Genelde şanslı e, bir şeyi ifade eder. Şanslı bir işaret diyelim sizin için.
Şimdi iki tane böyle küçücük küçücük pencere açılmış. Sen artık daha değişik bir taraftan bakmayı becerebileceksin. Hani perspektif diyorlar ya, yani değiştireceksin. Değişik bakacaksın. Bunu söyleyelim. Ee, ve şunu, şöyle bir şey var. Ee, bazı sorunlarınız olabilir ama beklenmedik şekilde çözümü de seni sevindirecek diye hissettim. Bak burada, şurada tam gözüne böyle bir sanki mercek koymuş gibisin. Her şeyi yakından detaylıca inceliyorsun. İncelediğin şey bir başka kişinin kalbi. Acaba içinde ben var mıyım? Bu insanın hayatında neredeyim? Ya da e, bu kalp başkası olarak yorumladım. Haydi bu kalp sizin olsun. Söküp ortaya koymuş ol. Ve muhakeme yapıyorsun şu anın enerjisinde. Bir muhakeme durumun var. Bunu söyleyeyim canım benim. Gel gelelim bu tarafa. İki başlı bir at olarak belirdi aslında. E demek ki senin bazı planın, yani evdeki hesap çarşıya uyacak bu sefer. Daha önce yenilgi aldığın parasal bir durum, bir kayıp için telafi süreci başlatacaksın canım. E, kayıplarını çarçabuk toparlayacaksın. Zaten beklediğin paraysa onunla ilgili haberi olabilir. Parasal üzüntülerin geçiyor diyebiliriz. Yani bütün olumsuzluklara rağmen hani dikkat edersen iyi şans ile başarıyı yakalama ihtimalin çok yüksek. Zaten dedim yani orada bir yonca yaprakları şansa işaret. Ve aşağı tabanda balıklar yüzüyor. Çok kısmetlisiniz, çok kısmetlisiniz. Yani kısmetini her taraftan topluyorsun. Kucağı dolu bir insan size geliyor. Bu sanki bir hediye vermek ya da bir söz paylaşmak, bir şey demek isteyen bir insan gibi. Hayatınıza kısa süreli girip çıkmış biri olabilir, bir olay olabilir. Halen yani ben buralarda şöyle şöyle bir durum bekliyorum diyorsan onunla alakalı olabilir bu sürecin. Evet, yine şöyle bakıyorum. Çok e, ilke sahibi, dürüst bir kişilik olarak çıktın. E, karnındaki harfler de aynı senin, ağzından çıkan harfler de aynı. E, işlerinizde durgunluk yaşıyorsanız bakın işler bir anda açılıyor gibi. Yani bu iki başlı at dedik. Burada bir hızlanan akış söz konusu. Çok da iyi şekilde görünüyor burası aslında.
Yani hayatın size sunmuş olacağı bir e, bazı avantajlar olabilir. Bunlardan faydalanacaksın. E, ve inişler çıkışlar her zaman olur yani. E, onun için o inişler çıkışlar tabii ki olabileceğini unutmadan göz ardı etmeyin bazı durumlarınızı. Yani belki bir girişime başlayacaksın. E, bir girişim yapacaksın. Para için, maddi durumlar için, belki aşkın, ilişkin için. Yani e, öylesini de böylesini de kabul edip yapacaksın. Yani yapacak bir şey yok. Alt tabağa gelirsek donuk bir yapı geldi. Bunu süzdüremeyiz ama buradaki şekli yorumlayabiliriz. Kendini kapatmışsın. Geri çektiğin şeyler var. Yapmak isteyip yapamadıkların çok fazla. Yani şu donuk yapıyı hiçbir şekilde süzdüremem. Neden? Sen bir şeyleri bitmiş olarak belki görüyorsun. Ya da geçici olarak bir şeye ara vermişsin. E, B harfi çıkıyor burada ön planda. Senin isminin içinde B harfi varsa çok büyük şans elde edebilirsin isminde, soy isminde. Yine B harfi yok diyorsan B harfinden gelecek bir şeyden dolayı siz bu donuk yapıyı, o durgunluğu bozacaksınız. Evet, aynen bu şekilde görüntüler var. Tabii yine bu donuk olması hani dikkatsizlik sonucu kaybedilen önemsiz miktarda bir para da olabilir. Bu donuk yapıda bunu da çıkarabiliyorum ben, bunu söyleyeyim size. Çünkü üç rakamı var. Ee, bak üç rakamı A, P, C, bak harfler sıralanmış ama bir kişi dolayısıyla belki de bu zarardasın. Evet, böyle geldi. Biz de böyle yorumladık. Her şey tabii ki en hayırlı şekilde sizi bulsun. Kendinize iyi bakın. Ee, canım benim. Yine görüşürüz.